Ne yapıyorsun bakayım, aptal aptal yine bakıyor. Nereye bakıyor? He? Söyle bakayım. Ne oldu?
Evet, aynen. Garip gelsin. Bakarız, yaparız, ederiz. Bugün Sol Gıtman'ı aradım. Bana Sasi'ye bilmem ne. Sasi sevdiğim kızı ne? Ne yaptın sevdiğin kızı? Sevdiğim kıza açılamıyorum, ne yapacağım? Tam adamına sordum. Hayatta açılamam, hiçbir şey yapamam. Sevdiğim, hoşlandığım hiçbir kıza, kadına hiçbir şekilde açılamadım, yapamam. Bende öyle bir yürek yok, cesaret yok. Hep onlar bana açılmıştır. Tam adamına geldim. Ben asla öyle bir şey yapamam. Utancımdan yerin dibine girerim. Bende öyle bir olay var yani. Ben de diyor bak. Ben bir de şeyi de sevmiyorum abi. Bu ülkede erkeğin kıza açılmasını istemem, sevmiyorum. Neden? Kızlar açılsın abi erkeklere. Çünkü kadın tacizlerinin, tecavüzlerinin, kadın cinayetlerinin olduğu bir ülkede yaşıyoruz ve kadınlar maalesef erkeklere çoğumuza gergin oluyorlar. Şurada asansörde kapı açılıyor. Evime geliyorum. Kapı bir açılıyor. Kadının bir tanesi karşıma çıkmış böyle <gasps> What the fuck is that? Ne oluyor yani abi yani? Kaçın erkek geliyor yani? Artık nasıl travmalar yaşıyorlarsa, ne yapıyorlarsa bilmiyorum. Hani üzülüyorum yani, anladın mı hallerine? O yüzden dediğim gibi her zaman bence bu ülkede, Türkiye'de kadın erkeğe açılmalı kardeşim. Erkek kadına yok yani. Bir de kadınlar öyle panik yapıyorlar ki bazen. Bağırıyorlar, çığlık atıyorlar, bilmem ne yapıyorlar. Ondan sonra başkaları geliyor seni linç ediyor. Ya da iftira atıyorlar, işte beni taciz etti bilmem ne diyorlar. Yok abi. Türkiye'de bayan olmak zor.
Allah'ım ne olur kurtar. Bak vallahi diyorum. Çektiğim çileye bak. Alay ediyorlar, alay. Ne olacak böyle? Ne yapayım? İlla 90 yaşına mı gelmemi bekliyorsun yani? Allah'ım beni kör et, kör, kör et beni. Beni kör.